Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. üç yüz metrekare arsa içerisinde harika bir ses geliyor değil mi şu an? Su sesi, sıcacık havada havuz muhteşem duruyor. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz ama mutfağına bayılacaksınız. Ben mutfağını gerçekten çok seviyorum. otuz kırk milyonluk villalarda bulamayacağınız mutfak kalitesini burada bulacaksınız. Ev çok güzel, full eşyalı, sıfır eşyalı, dört artı bir. dört artı bir çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Fiyatımız ne? on altı milyon iki yüz elli bin T L. Bölge fiyatları da arkadaşlar on beş on altı milyon civarında. Eşyalı olduğu için bir tık daha yukarıda. Ama şöyle söyleyeyim, eşya fiyatı da eklendiği için. Ama şu var, güzel bir pazarlığımız var. Takas tekliflerine de açık. Onu da söyleyeyim. Yani Didim içerisinde, Didim çevresinde gayrimenkulünüz, mülkünüz ya da arabanız varsa takas tekliflerine açık. Girişimiz burada. Birazdan bakacağız. Şu havuz kısmını bir gösterelim. Güzel bir havuzumuz var. Motor da ne kadar güçlüymüş. Bak suyu ne kadar ileriye atıyor, görüyor musun? Bende bu yok mesela. Motor gerçekten çok iyiymiş. Tabii gayet de güzel bir havuz. İnsanın şu an atlayası geliyor havuza. Ee, sorsanız deseniz ki kendi evinde havuz var, kaç defa girdin? Bu sene sadece üç defa girdim. Boşa temizliyorum. Her gün havuzu temizliyorum, ilaçlıyorum. Boşa yapıyorum. Hemen şöyle bir gösterelim. Burada iki tane şezlongumuz var. Burada güzel bir masamız var. Tabii buraya bir de şemsiye eksik. Şemsiye nerede? Şemsiyeyi getirmeyi unutmuşlar ya da getireceklerdir. Getirmeseler bile biz satarsak kesinlikle getirecekler. Burayı da gölge yaptıktan sonra bir sorun ortada kalmayacaktır. Ev güzel, mantıklı bir fiyat. Yan tarafını satıldı, yan tarafı satıldı. Yan tarafının yan tarafını da tanıtmıştık. O da eşyasızdı. Onun fiyatı on beş milyon beş yüz bin T L. Burası on altı milyon iki yüz elli bin T L. Pazarlık var, takas tekliflerine açık. Burada bir depomuz var. Güzel bir yeşil alanımız var. Domates ve biber dikmişler. Bibere bakar mısın? Ne kadar güzel büyümüş. Bak bak bibere bak. Çok güzel büyümüş burada. İşte böyle küçük bir bahçe alanı ayıracaksınız kendinize. Domatestir, biberdir, böyle şeyleri ekip burada en azından hani bir nebze de olsa kendi diktiğiniz ürünü yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Güzel olur. Zaten toprak verimli bir toprak. Domates, biber de her yerde büyüyor. Bu arada her yere domates fidesi yerleştirmişler. Bak burada var, burada var. Tabii bunlar e, toplamışlar, yemişlerdir ama ilerleyen zamanda burada bir tane kalmış. Gel göstereyim. Gel gel bak domatese bak. Domates yavaş yavaş tabii gölgede kaldığı için bu çok böyle kızarmamış ama kızarmaya da başlamış. Gayet güzel. Çok güzel değil mi? Emekli olasım geliyor böyle domates biber görünce. Biz köyde yapardık. Köyde e, babaannemin böyle bir bahçesi vardı, bir yapardı. Yazın hiçbir ürünü dışarıdan almazdık. Domatesler, biberler, salatalıklar, acurlar, böyle çok güzel ürünler verdi. Gayet güzel bir yan bahçemiz var. Buradan da çıkıyoruz. Şurası kapanıyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Burayı müteahhit kapattıracak. Sizlik bir durum yok. Müteahhit kapattıracak. Şurayı vestiyer alanı gibi düşünün. Yani bir çıkışı engellersiniz. Diğer taraftan çıkarsınız. Çok da problem olmaz. Araç park yerinin üzeri de kapatılırsa gerçekten çok da güzel olacaktır. Şık bir ev gezeceğiz. Akıllı sistem.
dört artı bir ayrı mutfak, full eşyalı. on altı milyon iki yüz elli bin T L. Çok da laf uzatmadan hemen içeriye geçelim. Hava gerçekten çok sıcak. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Giriş böyle güzel bir koridor açılıyor. Hemen sol tarafta Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Gayet güzel bir marka. Devamında daha da genişliyor bu antre. Bir tane genel kullanım banyo, lavabo, salon, mutfak ama mutfağa bayılacaksınız. Başta da söyledim ya, gerçekten çok güzel bir mutfak. otuz milyonluk kırk milyonluk villalarda görmediğimiz mutfak. Hemen mutfağa bir girelim, mutfağı bir gösterelim. Bakar mısın şuranın güzelliğine? Ben ev yemekleri yapmayı seviyorum. Evde kendi yemeğimi kendim yapıyorum. Şöyle güzel geniş bir mutfağım olsun diyorsanız burası aradığınız mutfak. Özellikle akşam görüntüsü, panjurları da kapattığınızda böyle üst taraf Samanyolu galaksisi gibi gözüküyor. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ada mutfak zaten başlı başına bir yemek masası gibi. Kalan yere de artık berjerler böyle bir çay köşesi, kahve köşesi gibi bir alan yaratmışlar. Hemen o köşeye yemek masası da sığabilir ama yemek masası ihtiyacınız zaten burada çözülmüş. Gayet güzel çimstone tezgah, tezgah arası altmışa yüz yirmi seramik mevcut. Üst tarafta ve alt tarafta da gayet güzel ürünler var. Bakalım şöyle eksik bir şey var mı? Tabak, çanak eksik. Başka da bir eksik yok. Beko'nun ürünleri. Kartal Mobilya'dan gelmiş bunlar da. Ama çay makinesi eksik burada. Çay makinesi nerede? Müteahhit firmamız ve bu evi döşeyen abimiz. Çay makinesiz olur mu? Türkiye'de çay makinesi, çay demliği olmayan bir ev olur mu? Gayet güzel bir mutfak değil mi? Değil mi? Herkesin hayali bence böyle bir mutfak. Şimdi bu mutfağı yarıya bölüp bir tane oda yapanlar var bu bölgede aynı metrekare içerisinde. Ama ben böyle geniş geniş kullanmak istiyorum. üç oda olması benim için yeterli diyorsanız bu ev gerçekten çok şık. Beko marka geniş bir buzdolabımız var. Mikrodalga ve fırınımız var. Antrasit ve ahşap rengi burada birbirine çok güzel yakışmış değil mi? Üst taraftaki görüntü de zaten muazzam duruyor. Hemen şöyle devam edelim. Salona bakalım. Aslında her zaman ilk önce salondan başlarız ama bu sefer biz mutfak kısmından başlamak istedik. Çünkü mutfak gerçekten harika gözüküyor. Salon da çok şık. Şu e, renkler moda bu senenin değil mi? Son bir iki senedir çok güzel e, renkler ve çok şık döşeniyor evler. Benim evimdeki renk de bu arkadaşlar. Koltuklar aynı olmasa da renkler aynı. Gayet şık bir orta sehpamız var. Televizyon ünite arkası baskı boya yapılmış. Çok da güzel olmuş. Sehpa da eşyalarla uyumlu ve şu berjerler çok şıkmış bu arada. Gerçekten çok şık berjerler varmış ki bunlar bir de hafif, istediğiniz yere hareket ettirebiliyorsunuz. Şunu da söylemek istiyorum. Evin içerisinde şu an bir milyon iki yüz elli bin T L'lik eşya var. Bütün odalarda klimalar mevcut. Buradan yine bahçe kısmına da çıkış yapabiliyoruz. Ve geçiş alanının oldukça e, geniş olduğunu siz de zaten görüyorsunuz. İki tane üçlü koltuk, iki tane tekli berjer sığdırılmış. Artı oldukça fazla geçiş alanları var. Şurada boş alan kalmış. Buraya belki bir sehpa takımı olabilir. Güzel gözükecektir. Televizyon da gayet şık duruyor. Spot aydınlatmalarımız var. Devam edelim. Hemen şöyle lavabo kısmına bir bakalım mı?
Hızlı hızlı gezelim. Evin içerisi serin ya. Dışarıda e, sıcakta artık çekim yapmaktan sıkıldık. Burada niş yapılmış şuraya, güzel olmuş. Zaten buradaki duşu kimse kullanmaz. Alt katta oda yok ama yine de bir duş yerleştirmişler. Güzel olmuş. Belki elzem durumlarda, ihtiyaç anında kullanılabilir. Burada da niş var. Vitra'nın gömme rezervuarı, E C A'nın muslukları kullanılmış. Şöyle bir merdiven altında gösterelim. Merdiven altı lavabomuz yok burada. Bu şekilde bir depo oluşturulmuş merdiven altına ve burada da gayet güzel bir vestiyerimiz var. Derli toplu, tertemiz bir ev. Ben bu şekildeki evleri seviyorum arkadaşlar. Alt kata bir tane daha oda yapmaktansa şu mutfağı tekrar bir gösterelim şöyle. Bu mutfağın genişliği çok daha kullanışlı. Zaten mutfakta, bahçede zaman geçiren insanlar için bu mutfak başka bir yerde bulamayacağı bir mutfak tarzı. İnsanlar genelde bahçede zaman geçirir. Kış aylarında da mutfak alanı ya da salon kısmında zaman geçirir ki bu alanların daha ferah, daha geniş olması gerekiyor. Geldik üst kata. Dört tane odamız var. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Geniş bir antre, merdiven boşluğu çok şık duruyor. İki tane pencere artı led aydınlatmalar bırakılmış. Güzel de olmuş. Burada bir dresuarımız var. Gayet şık duruyor. Kullanışlı. Hemen odalara bir bakalım. İlk odamız hemen sağ tarafta. Çift kişilik bir yatak, iki tane komodin, klima, dolap. Karşıda bir makyaj masası, her şey sığdırılmış. Her şey sığdırılmış. Artı balkonumuz da var ama balkona diğer odadan çıkalım. Buradan çıkmayalım. Her yeri farklı farklı açılardan gösterelim. Şöyle bir şu köşeden bir gösterir misin? Tabii burada süs eşyaları da yerleştirilmiş. Bakar mısın burada? Bunlar çok şık duruyor. Ama gerçek kitap olsa daha güzel olurdu tabii ki. Kitap okuyalım. Gayet güzel bir dolabımız var burada değil mi? Şık, tertemiz bir dolap. Bakın galoşlarla girdik. Şunların ışıkları nereden yanıyor diyeceğim ama bunların içerisinde ampul yok galiba. Bunlar zaten yatak başlığına entegre şekilde gelmiş. Yani orayla bir e, bunu söktüğünüzde, yatak başlığını kaldırdığınızda bu görüntü ortadan kalkacaktır. Sadece şuradan bir elektrik tesisatı eklenmesi lazım. Onu da zaten bırakmışlar ve yapmışlar. Gayet güzel. Odalar laminat. Geldik çocuk odasına. Gayet güzel bir odamız da burada var. Şöyle perdeyi de açalım, dışarıya da çıkalım. Hemen burada bir tablo, araba tablosu. Karşıda güzel bir klimamız, tek kişilik yatağımız. Hemen burada da bir tane geniş bir dolabımız var. Artı balkonumuz var. Bu balkon arka tarafa baktığı için genelde bu balkon kullanılmaz. Depo gibi ya da böyle hava almak için hemen böyle çıkıp e, kullanabileceğiniz bir balkon. Zaten çocuk odasının balkonu olduğu için de çok da kullanılacağını zannetmiyorum. Berjer çok güzelmiş. Özür dilerim, berjer diyorum. Komodin çok güzelmiş. Gerçekten harika değil mi? Çok yumuşak değil mi bak? Harika. Devam edelim. Genel kullanım banyo lavaboya bakalım.
Her şey yerli yerinde, derli toplu on altı milyon iki yüz elli bin T L'lik bir villa geziyoruz. Çamaşır makinesi buraya yerleştirilmiş. Hatta arka tarafta boşluk var. Biraz daha ittirilebilirmiş. Şuraya da güzel bir dolap yapılabilir. Duşakabin gayet geniş. İçinde laminat görünümlü seramik kullanılmış. Vitra'nın gömme rezervuarı, E C A'nın muslukları. Su akıyor mu Didim'de? Akıyor. Didim'de su akıyor arkadaşlar. Didim'de sadece yazın su azalıyor. Bunun nedeni de yüz bin nüfuslu bir yer bir buçuk milyon iki milyonlara yaklaştığında ister istemez bazı e, sorunlar olabiliyor. Bu da ufak sorunlardan bir tanesi. bir iki sene içerisinde çözülecek. Şurada bir şey yazıyor. Ben ona takıldım. Araya set. <laughs> Yani burada eşyaların yerleştirilecekleri yerleri yazmışlar. Yanlış yerleştirmesinler diye. Dikkatimi o çekti, ne yazıyor diye baktım. Buraya şu yatak, şuraya da bu yatak gelecek gibi bir şey yazmışlar. Bu oda çok güzel olmamış mı? Eşyalar harika. Ben küçükken böyle bir oda isterdim kendime. Her zaman isterdim ama şimdi tabii ki artık çocuğumuzu alacağız. Gayet güzel, geniş bir oda, şık bir oda. Renkleri çok seviyorum. Tam böyle benim istediğim renklerde, ne koyu ne açık, böyle iç açıcı. Aynı zamanda da böyle ruhsal bir e, haldeyken de, yani kötü bir durumdayken de insanın keyfini yerine getirebilecek renkler. Böyle ben çok aşırı renkler sevmiyorum. E, sarıdır, kırmızıdır gibi bu tarz renkler, özellikle turuncu renkler çok hoşuma gidiyor. Bir de şunu söyleyelim. Turuncu renk insanın daha çok alışveriş yapmasını sağlıyormuş, biliyor musun? Geçenlerde bir yerde okumuştum. Böyle büyük mağazalarda genelde turuncu amblemler ya da turuncu birkaç tane eşya görebiliyormuşsunuz. Bunun da nedeni daha çok alışveriş isteğini ortaya çıkarıyormuş. İnsan psikolojisi çok garip. Gelelim ebeveyn banyolu odaya. Gayet güzel bir banyo lavabomuz var burada da. Şimdi ilk önce bir banyo lavaboya bir bakalım. Sonrasında odaya bakacağız. Geniş bir duş alanımız var. Niş yapılmış, gayet güzel. Ankastre şekilde duvarın içerisinden geliyor. Burada hareket edebileceğiniz yeteri kadar alanımız var. Vitra gömme rezervuarı var. Eca musluk, konuşamadım. Bunları söylemiştim. Devam edelim. Böyle de bir yatak yerleştirilmişler. Cam tarafına yerleştirilmiş yatak. Karşıya da dolap koymuşlar. Tabii bu ters de olabilir. Dolabı biraz daha küçültebilirsiniz burada. Yatağı böyle de koyabilirsiniz. O da olabilir değil mi? Dip tarafa doğru çekip. Şimdi buradan camı kapatmak yerine tabii ben fikir veriyorum sadece. Ee, bu iş tabii ki işi bilenin. Ama şöyle bir yatak koyup sağ tarafa küçük bir dolap daha yerleştirsek olurmuş. Yani bu dolap yerine daha küçük, daha minimal tarzda bir dolap buraya gayet yakışırmış. Olur mu? Olur. Burada da böyle bir kapımız var. Balkon çıkışımız var. Hemen şöyle balkona da bakalım. Sonrasında videomuzu bitirelim.
Havuz çok güzel gözüküyor. Hava çok sıcak. Havuz muhteşem. Kesinlikle gelip görmeniz gereken evlerden bir tanesini gezdik. üç yüz metrekare arsa içerisinde on altı milyon iki yüz elli bin T L'ye satılık, değil mi? on altı milyon iki yüz elli idi fiyatı, yanlış söylemeyelim. on altı milyon iki yüz elli bin T L'ye satılık lüks, gerçekten güzel, mutfağına bayılabileceğiniz harika bir ev gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.